Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu altıncı videom ve ben e, hırkamızın hem sağ ön bedenini hem sol ön bedenini bitirdim. Cebini birlikte çalışmıştık. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Ee, yaka kesimini ve koltuk kesimini göstermiştim. Bu sol bedenin e, aynı şekilde kırk altı tane şu e, kahve çekirdeğini yaptıktan sonra iki ters iki düze çevirdim ve burayı bitirdikten sonra on ilmek kestim. üç, iki, bir, bir, bir olarak üç tane bir olarak bitirdim. Ve burası yirmi bir santim oluncaya kadar aynı şekilde örmeye devam ettim. Ee, bu iki düzlerden iki, dört, altı, sekiz tane kalıncaya kadar bu ön bedenimizi kestik. Ee, bu koltuk kesimini yaparken ön bedeni de kesmeye başladım. Bu şekilde bedenimizi keserek çıkarttık. Burada e, kahve çekirdeği bu bant kısmını bitirdim. Bu bant kısmını buraya şimdi dikeceğim karşılıklı getirerek şu şekilde burayı diktikten sonra beden yerleştirmesini yapacağım. Burayı birlikte dikelim, bedenini yerleştirelim inşallah. İlmekler karşılıklı gelecek şekilde bu bant kısmını, önlerin bant kısmını dikiyorum. Bismillah. Evet, bu şekilde komple dikeceğim. Evet, burayı diktim. Şimdi e, iyi yüzü e, hırkamızın iyi yüzüne denk gelecek şekilde kapatıyorum.
Evet, bu oyuntuyu birbirine denk getireceğim. Zaten e, yerlerimiz belli. Bu şekilde iğneleyerek diğer tarafı da aynı şekilde iğneliyorum. Buranın iğnelemesi bittikten sonra iğneledim ve tam ortalıyorum. Yine aynı şekilde burayı da iğneleyeceğim. Ee, yanları ise evet, bedeni yaka kısmını bu şekilde dikeceğim. Hemen şöyle ilgilenmiş halini göstereyim. Şimdi ise bu kısımdan tutuyorum. Denk getiriyorum burayı. Şu kısımdan yırtmaç bırakacağım. Buradan beş tane motifi hemen bakıyorum şuradan bir, iki, üç, dört, beş. beş motif şuraya denk geliyor. Kaç santim hemen onu da göstermek istiyorum. Bismillah.
on santim, on santim bırakıp on santimden dikmeye başlıyorum. Hem sağdan hem soldan onar santim bırakarak her iki taraftan dikeceğim. Ve dikişim bittikten sonra kol çalışması yapacağız. Kolumuzu birlikte öreceğim, inşallah tek tek göstereceğim. Dikiş işini bitirelim. Ee, dikişi e, bitirdikten sonra tekrar göstermek istiyorum. Dikişimizi, şu ilmeklerimizi karşılıklı düğüm düğüm, bakın belli oluyor. Karşılıklı getirerek bu şekilde dikiyorum. Ee, tam sırası birbirine denk geldiği için farklılık olmuyor. Etek ucunda on santim bırakacağım. Etek ucuna geldiğimde tekrar göstereyim. Ben hırkamı diktim, bakın. Şöyle göstermek istiyorum size. Cep detayımız var. Ceplerimizi bu şekilde çalıştık. Hemen içini de göstermek istiyorum cebimin. Dediğim gibi pantolon üstü bir hırka olacak. Bayağı bir uzun bir hırka oldu. Şöyle göstereyim. Ense kısmını da göstermek istiyorum size.
İnşallah bundan sonra kolları çalışacağız. Kolları da birlikte çalışıp bitireceğiz inşallah. Kol videosunda görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Hayırla kalın. Hoşça kalın.